İran Devrim Muhafızları Ordusu'ndan yapılan açıklamada da terör örgütü mevzilerinin yedi füzeyle hedef alındığı aktarıldı. Operasyonda İran'ın bir komplo merkezinin yok edildiği belirtildi.
Niye saklanıyorsun lan orada? He? <laughs>
Onlarca elebaşı.
Bana tuzak mı kurdun ha? He? Bakayım bir. Sen bana tuzak mı kurdun orada? He? Küçük oğlan.
Dört terör örgütü
Geç bakayım hadi geç. Gel gel. Gel. Çık şöyle bir balkona gel. Gel seni ben bir göreyim. Ne yaptın oraya sen? Devrildin hemen. He? He? Oh. Vallahi iyi sıcak var. Ben böyle perdeyi geriyorum arkadaşlar. Hafif hava alması için şöyle bırakıyorum. Hala bizim burada sıcaklar devam edecek. Burada kış olmadığı için normaldir yani. Haydar gel bakalım ya. Haydi o. Haydar'ın kütüğü ve saklanma alanı. Tabii ki ekmiş olduğum son çimler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Saksıların dibine atıveriyorum, fışkırıp çıkıyor. Buğday çimi. Haydar normalde şurada saksı diplerinde yine ot bulduğu zaman yiyor onlar ama e, buralara da atıyorum tabii, ben biraz daha şey atıyorum. Buğday tohumu atıyorum bir şekilde. Onlar halledemezse bu sarmaşıklar yiyor Haydar. Değil mi oğlum? Bu, bu perdeyi de pencereyi de açtık senin için gir çık diye. Buradaki de açık. Heh, rahatlıkla Haydar girip çıksın diye ve gördüğünüz gibi tırmalama işleri devam. Değil mi oğlum benim? Yani biz ne kadar da uğraşsak boş. Gördüğünüz gibi Haydar'ın kartonu oradan. Folyo kutusu, karton parçaları onu gördüğünüz gibi darma duman etmiş vaziyette. Tırmalamış. Böyle bir alan oluşturmak zorundasınız. Kedi besleyenler ne demek istediğimi anlıyor. Aralara arkadaşlar şöyle su şişeleri falan koyuyorum ben. Saksıların olmadığı yerlere, boşluklara. O kadar çok ikaz ettiniz ki. Yani saksılarım da burada sera ipiyle bağlı yani, onu da söyleyeyim. Tel. Değil mi oğlum benim? Her şey Haydar için. Bakayım bir o güzel gözlerine. He babam benim. Şşt cücük oğlan. Bakayım bir sana ben. Bakayım bir.
Paris'te on üç Kasım iki bin on beşte
Haydar, küçük oğlan, minik oğlan, bakayım gözlerine. Oh, oh.
hedef alınmıştı. Alman ve Fransız ordularının
Vallahi arkadaşlar, Haydar şunu da seviyor. Bu reyhan yapraklarını da yiyor. Nanemsi ıtırlı bir bitki bu da. Mis gibi kokuyor. Buradaki bitkilerin birçoğu zaten kokulu, ıtırlı. Böyle Haydar'a bir orman gibi bir yer oluşturmaya çalıştık. Yani her şeyi ekiyorum ben. Buldum. Sarmaşıktır vesairedir böyle balkonda. Hatta gece Haydar'a böyle ledli ışıklarım var. Sanki bahçeymiş gibi her tarafa döşedim onu. Gece burada rahat rahat Haydar gezebiliyor. Şimdi gördüğünüz gibi de ekmiş olduğum çimi yiyor arkadaşlar. Tesadüf bu ya. Arasak bulamayız böyle bir şeyi. Değil mi oğlum benim? Hı, koca kafalım benim. <laughs> Ee, kediniz varsa mutluluk yanı başınızda. Onun için de evdeki kedinizi, köpeğinizi pek gözünüzün önünden ayırmayın. Arkadaşlar sarmaşıkların böyle güz geldi ya. Hafiften hafiften aslında dökülmüyor da yapraklar. Bakın asılıyorum kuruduğu halde dökülmüyor. Bu belli bir zaman var bunun, hazan zamanı. O zaman dökülüyor. Bu sarmaşık da bu bölgede böyle çok enteresan. Çok seviyorum bu bordo renkleri böyle. Vişne renklerini, yeşilleri. Bayılıyorum ya. Yani yeşillik çok güzel oluyor. Bakın bahsettiğim bitki şu. Çok e, böyle çiçek açıyor. Harika bir bitki. Reyhan yani. Reyhan diyorlar da başka bir isim var mıdır bilmiyorum ama baharatlı yani. Hepsi e, çok değişik. Şu mum çiçeği. Benim meşhur sarmaşığı. Mum gibi böyle çok enteresan bir şey. Bunu da kayanın dibinden koparmıştık kızımla. Yaklaşık bir dokuz yıldır bizim evimizde bu bitkiden var. Sürekli yeniliyor kendisini. Yani bir saksıdan saksıya götürüyorum ben. Bir şekilde yeniliyorum. Bu da yaprağı güzel. Sarmaşığımız var. Geçenlerde hanımelim vardı. Yaklaşık on yıldır baktığım bir hanımeli. Maalesef kurudu. Ama çok üzüldüm ama ya.
Gerçekten. Bir daha bulup getirir miyim bilmiyorum. Haydar'ın en korktuğu şey <laughs> çamaşır askısı. E, kurutma askısı diyeyim artık yani siz anlayın. Ondan acayip şekilde tırsıklıyor Haydar. Ama nedense korkularını yendi şu son günlerde. Geçen şunu tepesinden indirdim şemsiyenin Haydar'ı. Bazı böyle garip huylar var. Bazen şu şey çıkıyor. Ee, ne derler ona? Kapının üstüne. Oğlum bak yaramazlık yapma. Doğru durmuyorsun hiç. Hiç doğru durmuyorsun. Yani başıboş gibi. Evet, meşhur mangalımız tertemiz duruyor. Evet arkadaşlar. Mümkün olduğunca temiz tutmaya çalışıyoruz ama Haydar'ımız sağ olsun. Böcü, börtü ne var Allah ne verdi. Saksı maksı çok sıkça devirdiği için geçen gene şu arayı devirdi. Silmesi toparlaması bayağı bir sıkıntılı. Şimdi çekelim de şöyle göstereyim ben size. Çünkü sürekli saksılar suladığımız için gece gündüz yerler leke yapıyor. Ha, işi bilenler varsa bir zahmet bu toprak saksılarının şu su, su lekelerini nasıl çıkartırız? Çamaşır suyuyla falan çıkmıyor arkadaşlar ya. Bayağı uğraştım ben de. Oğlum pişt lan. Çökelek. Bak bir bakayım Haydar Efendi. Babasının köftesi. Cücük Haydar. Babasının gülüsü bu, gülüsü. Aslan parçası bu. Bakayım bir. Şöyle kafanı bir kaldır ya. Bir bakayım ya. Bak bir ya. Bir bakayım ya sana ya. Arkadaşlar bayağı e, Haydar'ın böyle yiyeceğini biraz ben kısıtladım. Ciddi ciddi tülemesi de var şu anda. Tüy dökmeye de başladı tekrar. E, genelde yazdan kışa girerken bir tüleme hadisesi oluyor. Kıştan da bahara çıkarken gene kedilerde yani köpeklerde bu olur. Tüleme dediğimiz yani tüy dökme hadisesi. Tüyler biraz kalınlaşır. Döker, altından ince tüyleri çıkar. Hayvan daha rahat oluyor o zaman. Kendisini yalayarak temizlediği için. Bunu da ek bilgi vereyim yani karnı daha çok az ağrır o zaman. Yani şu ota çok fazlaca ihtiyaç duymaz az önceki yediği ota. Bunu da ek bilgi bildirelim. Haydar'ımın veteriner pozunu çok istiyorsunuz. Vallahi arkadaşlar veteriner arkadaş da ben tuttuğum için Haydar'ı, tırmağını diş izini ben yediğim için beni videoya alacak vatandaş yok. Veterinerimizin yanında bir tane kız çocuğu var. O da zaten tırsıklıyor.
Şunu al da bizi bir kameraya çek, o vahşeti dehşetini çekmesin. Bir de zaten Haydar çok uslu duruyor. Değil mi aslan oğlum benim? Hiç. Ya küçücük iğneden filan hiç tırsıklar adam hiç. Pozisyonunu bile bozmuyor. Aynen böyle duruyor. Aslan parçası. Değil mi oğlum benim? Vay benim paşam bak. Arkadaşlar bu da böyle olsun. Erdal abi video atmıyorsun. Bize video gönder diye. Güzel arkadaşlarım hepsine gelsin inşallah. Hepinize selam ediyorum. Ee, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Mutlaka bekliyorum. Hepiniz kalın sağlıcakla arkadaşlar.